Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte K P S S Tarih dersinin sınav provasını yapmaya devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza e, ne yapalım? Sınav provamıza başlayalım. Yine benim yazmış olduğum denemeden ne yapacağız? Sorumuzu çözeceğiz. Ne diyor sorumuz? Avrupa Hun Devleti hükümdarı Attila ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır e, diye sorumuzu yönlendirdik. Bakalım. Germenlerin Nibelungen Destanı'nda söz edilmiştir. Doğru mu arkadaşlar? Doğru. Nibelungen Destanı'nı unutmuyoruz bu yönüyle. Devleti kardeşi Bleda ile yönetmiş midir bir dönem? Evet, yönetiyor. Doğu Roma İmparatorluğu ile Anatolius Anlaşması'nı imzalıyor mu arkadaşlar Attila? Evet, imzalamıştır. Ee, Avrupa Hun Devleti'nin kurucusu değil arkadaşlar. Avrupa Hun Devleti'nin kurucusu kimdir? Balamir'dir. Burada cevabımız değişik oldu. Doğu Roma Devleti Attila'ya suikast girişiminde ayrıca ne yapmıştır? Bulunmuştur değerli dostlar. Geldik ikinci sorumuza. Orta Asya Türk toplumlarında devleti oluşturan sosyal unsurlar arasında yer alan il kavramıyla kastedilen aşağıdakilerden hangisidir? Hatırlayınız arkadaşlar. Aile, oğuş anlamına geliyordu. Sülale hangi anlama geliyordu? Uruk, oğuş, uruk. Millet arkadaşlar budun anlamına geliyordu. Ee, ordu arkadaşlar e, bu yok normalde e, sosyal unsurlar arasında. Devlet var. Devlet neydi? İl veyahut el olarak açıklanıyordu. Ee, bir de neyimiz vardı? Boyumuz vardı. Oğuş, uruk, boy, budun, millet. Bakın budun, millet. Bir de il dediğimiz devlet vardı. Bunların sıralaması bu şekildedir. Ö S Y M sıralamayı sorabilir. Önce Oğuş, daha sonra Uruk, daha sonra boy, daha sonra budun, daha sonra il dediğimiz devlet geliyor. Bunların sıralaması bu şekildedir. İl kavramıyla kastedilen de devlettir. Geldik üçüncü sorumuza. Tarihte yurt açan savaşı olarak nitelendirilen savaş aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Ee, arkadaşlar bakıldığı zaman yurt açan savaşı neydi? Malazgirt Savaşı. Malazgirt Savaşı yurt açan savaşı olarak ne yapılıyor? Nitelendirilmiş oluyor. Bakın yurt açan, yurt tutan ve yurt kurtaran savaş. Yurt açan Malazgirt, yurt tutan Mirokefalon, yurt kurtaran Büyük Taarruz'u unutmuyoruz. Geldik dörde. İlk Türk İslam devletlerinde şehzadeler aşağıdaki görevlilerden hangisinin gözetiminde Taşra'da yönetici olarak görevlendirilmişlerdir? Kimin gözetiminde? Atabeylerin arkadaşlar. iki bin on sekiz ortaöğretim sınavında çıkmıştı bu soru. Ee, tekrar çıkabilir mi? Çıkabilir. Dikkat! Atabey çok çok önemli. Önemli arkadaşlar. Tekrardan çıkabilir. Unutmuyoruz. Atabey. Geldik beşe.
İkinci Murat döneminde yaşanan İzladi Savaşı'nın sonucunda imzalanan hangi anlaşmanın maddelerinde taraflar anlaşmaya uyacaklarına dair kutsal kitapları üzerine yemin edeceklerdir hükmü yer almıştır? Arkadaşlar kuruluş döneminde zaten biliyorsunuz ki e, tek tük anlaşmalar vardır. Bunların birisi de Edirne-Segedin Anlaşması'dır. Bu anlaşmada taraflar anlaşmaya uyacaklarına dair kutsal kitapları üzerine ne yapmışlardır? Yemin etmişlerdir. Kimin zamanında? İkinci Murat zamanında. İzladi Savaşı'nın sonucunda. Geldik altıya. Süveyş Kanalı Projesi, Don Volga Projesi, Marmara Karadeniz Projesi. Yukarıdaki projeler aşağıdaki sadrazamlarından, Osmanlı sadrazamlarından hangisi döneminde ortaya atılmıştır diye sorduk. Bu projeler biliyorsunuz ki Sokullu Mehmet Paşa tarafından ortaya atılmıştır ama hiçbir arkadaşlar e, ne yapamış, ne yapamadık? Hiçbirini e, hayata geçiremedik. E, keşke olsaydı, belki farklı farklı durumlar ortaya çıkabilirdi. E, daha sonra farklı devletler bu projeleri gerçekleştirmiş oluyor. Süveyş Kanalı ve Don Volga'yı. Geldik yedinci sorumuza. Osmanlı Devleti'nde şehzadelerin gönderildiği sancaklardan olan Tahtgâh-ı Kadim ve Darül Milki Kadime gibi isimlerle anılan yerler sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. E, buralar arkadaşlar sırasıyla Tahtgâh-ı Kadim dediğimiz yer Amasya'dır. Amasya. Darül Mülki Kadime ise Manisa'dır. Unutmuyoruz. Manisa. Birçok padişah da Manisa'da yetişmiştir arkadaşlar. Bu arada e, unutmayınız, Manisa önemli bir e, sancak yeridir. Geldik sekize. Şeyhülislam tarafından Osmanlı hükümdarlarının tahttan indirilmesine yasal dayanak oluşturan belgeye verilen isim hangisidir diye sorduk. E, bu tarz soru çıkabilir arkadaşlar. Biz buna hal fetvası diyoruz. Bakın Şeyhülislam zaten bir şey yaparken ne yapar? Fetva yayınlar değil mi? Arkadaşlar buradan aklınıza gelebilir. Hal fetvası. Geldik dokuza. Kapıkulu ocakları içinde sayıca en çok ve yönetim üzerinde en etkili olan birinci Murat döneminde Edirne'de kurulan askeri birlik hangisidir diye sorduk. Hangisi arkadaşlar? Tabii ki de Yeniçerilerdir. birinci Murat döneminde Edirne'de kurulmuştur. Ee, ikinci Mahmut döneminde biliyorsunuz ki kaldırılmıştır. Vakayı Hayriye dediğimiz hayırlı olayla birlikte. Ondayız. Osmanlı Devleti'nde mülkü devlete ait olan topraklara verilen isim, mülkü devlete ait. Hangisi? Miri topraklar. Arkadaşlar miri topraklar mülkü devlete aittir. Mülk toprakların şahsa aittir. Miri topraklar devlete, mülk topraklar şahsa ait. on birdeyiz.
on yedinci yüzyılda meydana gelen kırsal kesimde köylü halk tarafından çıkarılan isyana Celali İsyanı adı verilir. Önemli Celali önderler arasında hangisi bulunmaz diye sorduk. on yedinci yüzyıl duraklama dönemi. Duraklama döneminde Can Bolatoğlu, Tavil Ahmet, Karayazıcı, Kalenderoğlu arkadaşlar gibi e, Celali önderleri vardır ama Baba Zünnun Kanuni Sultan Süleyman döneminde on altıncı yüzyılda isyan eden bir isyancıdır arkadaşlar Baba Zünnun. Celali önderi değildir. on ikideyiz. Osmanlı Devleti ile Rusya arasında meydana gelen savaşın ardından imzalanan bin yedi yüz yetmiş dört tarihli Küçük Kaynarca Antlaşması'na ara buluculuk yapan devletler hangisidir? M E B'in kitabına girdi bu bilgi. Hangisi? Hangileri? Prusya ve Avusturya arkadaşlar. Prusya dediğimiz günümüzdeki Almanya'dır. Avusturya zaten biliyorsunuz ki Avusturya. Prusya ve Avusturya Küçük Kaynarca Antlaşması'na ara buluculuk yapmışlardır. Geldik on üçe. Reval görüşmelerinde Rusya'yı Osmanlı topraklarında yayılım konusunda serbest bırakan devlet hangi devlettir? İngiltere arkadaşlar. İngiltere Osmanlı'yı serbest bırakmıştır Reval görüşmelerinde. on dörtteyiz. Şehzadelerin sancaklara gönderilmesi uygulamasına son veren ve sancaktan gelerek hükümdar olan son şehzade hangisidir? Arkadaşlar, sancak sistemini kaldıran üçüncü Mehmet'tir ve sancaktan yetişen de son şehzade de kendisidir. üçüncü Mehmet. üçüncü Mehmet'ten sonra birinci Ahmet geliyor. birinci Ahmet sancak sistemine, sancak sistemiyle yetişmeyen, sistemiyle, sistemiyle yetişmeyen arkadaşlar, sistemiyle yetişmeyen ilk padişahtır. Yetişmeyen ilk padişah birinci Ahmet'tir. Geldik on beşe. İkinci Meşrutiyet döneminde bağımsız olan devlet. Bunu sorduk. Önemli. Ben buna on tane yıldız atarım arkadaşlar. Saydık mı? üç, altı, dokuz bir tane atalım, on olsun. Önemli. Bu soruyu bekliyorum. E, bakalım belki çıkar bu sene. İkinci Meşrutiyet döneminde arkadaşlar bağımsız olan devlet Bulgaristan'dır. Bulgaristan bağımsız olmuştur bin dokuz yüz sekiz tarihinde. Sırbistan, Karadağ, Romanya hatırlayınız doksan üç Harbi, Harbi sonucunda bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması'yla birlikte bu üç azınlık bağımsızlığını kazanıyordu. Sırbistan, Karadağ, Romanya. Bunları Sakar diye kodluyorduk. Yunanistan ilk bağımsız olandır. bin sekiz yüz yirmi dokuz Edirne Antlaşması'yla. Unutmuyoruz bunları. Önemli. Geldik on altıya.
Birinci Balkan Savaşı sonucunda yaşanan Baba Ali baskını sonucu Kamil Paşa hükümeti düşmüştür. Kim düşmüş? Kamil Paşa. İstifa ediyor. Kamil Paşa hükümetinin yerine kurulan hükümet hangi hükümettir? Mahmut Şevket Paşa hükümeti arkadaşlar. Kamil Paşa hükümetinin yerine Mahmut Şevket Paşa hükümeti gelmiştir. on yedideyiz. Temsil heyetinin tüm yurdu temsil etme karar, e, temsil etmesi kararı hangisinde alınıyor arkadaşlar? Tüm yurdu deyince aklımıza hemen Sivas Kongresi gelecekti. Tüm yurdu kelimesini gördüğünüz an Sivas Kongresi gelmesi lazım arkadaşlar sizlerin. on sekizdeyiz. Mustafa Kemal'in cepheden gelerek katıldığı ve kongrenin açılış konuşmasını yaptığı Ankara'da düzenlenen Maarif Kongresi aşağıdaki savaşlardan hangisinin devam ettiği sırada toplanmıştır? Mustafa Kemal'in savaş devam etse bile eğitime ne kadar önem verdiğini gösteriyor arkadaşlar. Ankara'da toplanıyor e, Maarif Kongresi. Sorulabilir mi? Sorulabilir. Maarif Kongresi nerede? Ankara'da. Peki hangi savaş devam ederken? Tabii ki de Kütahya Eskişehir, yani Eskişehir Kütahya Savaşı devam ederken e, Maarif Kongresi toplanmıştır. Öğretmenler e, arkadaşlar kongreye katılıyor. Mustafa Kemal de katılıyor. Burada eğitimle alakalı konuşmalar yapılıyor. Geldik on dokuza. Lozan Barış Konferansı öncesi Dışişleri Bakanı görevinden istifa eden devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir? Ben bunu bütün videolarımda bas bas bağıra bağıra, arkadaşlar artık sesim kısıldı <laughs> bağırmaktan, İşin esprisi. E, iki bin yirmi iki iptal edilen sınavda geldi ama ÖSYM böyle sormadı. Bekir Sami Bey'den sonra kim geldi dedi. Böyle de sorabilirdi. Yusuf Kemal Tengirşenk arkadaşlar. Yusuf Kemal Tengirşenk Lozan öncesi gönüllü olarak Dışişleri Bakanı görevinden istifa ediyor. E, kimin için? İsmet İnönü'nün katılabilmesi için arkadaşlar. E, istifa ediyor. E, İsmet İnönü Dışişleri Bakanı olarak e, biliyorsunuz ki Lozan'a katılıyor. Geldik yirmiye. Abdülmecid Efendi'yi her ne kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi seçmiş olsa da Abdülmecid Efendi'nin kendisini meclisin üzerine görmesi ve meclisi denetim altına almak istemesi milli egemenliğe ters düşmekteydi. Yalnızca yukarıda verilen bilgiler doğrultusunda üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte kaldırılan kurum hangisidir diye sorduk. Arkadaşlar yukarıda verilen bilgiye göre kaldırılan bu kurum halifeliktir. Halifelik arkadaşlar. Bakın Erkan-ı Harbiye, Şeriye Vekaleti, Efkaf bunlar da üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte kaldırılıyor ama biz yalnızca verilen bilgileri sorduk. Abdülmecid Efendi de biliyorsunuz ki halifeydi. E, halifelik kaldırılmış oluyor bu şekilde. Geldik yirmi bire.
Osmanlı döneminde faaliyet gösteren aşağıdaki kurumlardan hangisi bin dokuz yüz otuz dörtte çağın gereklerine göre İstanbul Şehir Tiyatrosu'na dönüştürülmüştür? İstanbul Şehir Tiyatrosu. Tiyatro. Anahtar kelimemiz. Osmanlı'daki karşılığı neydi? Darül Bedai arkadaşlar. Darül Bedai. Darül Elhan'la karıştırıyorsunuz. Darül Elhan konservatuar arkadaşlar. Konservatuardır. Ee, bunu da unutmayınız. Tiyatro Darül Bedai'dir. Ee, bunu nasıl aklınızda tutabilirsiniz? Bedai'nin içinde İ harfi var. Tiyatronun içinde İ harfi var. Bu şekilde tutabilirsiniz. Geldik yirmi ikiye. yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde Bakanlar Kurulu kararıyla kurulmasına rağmen özel olan ve Cumhuriyet tarihinin ilk özel bankası olan banka hangisidir arkadaşlar? İlk özel banka, ilk liberal banka hangisidir? İş Bankası. Genel Müdürü Celal Bayar'dır arkadaşlar. Unutmayınız İş Bankası'nı. yirmi üçteyiz. Bakalım ne diyor sorumuz. Halk Fırkası içindeki başlayan muhalefet en çok yukarıdaki ilkelerden hangilerinin uygulanma şekline karşı çıkmıştır diye sorduk. Arkadaşlar en çok e, cumhuriyetçilik değil bakın. Cumhuriyetçilik, laiklik yok bu noktada. E, cumhuriyetçilik yok. E, devletçilik ve inkılapçılık ilkelerinin uygulanma şekline karşı çıkılıyor arkadaşlar. En çok muhalefet bu iki ilke arasında çıkıyor. Cevabımız iki üç oldu. yirmi dörtteyiz. Lozan Barış Antlaşması'ndan sonra Türk-İngiliz ilişkilerini belirleyen en temel sorun hangisidir arkadaşlar? Lozan'da biliyorsunuz ki çözülemedi. İki devlet arasındaki görüşmelere bırakıldı. Daha sonra Milletler Cemiyeti'ne taşındı ve aleyhimize karar verildi. Ve bin dokuz yüz yirmi altı senesinde Ankara Antlaşması'yla Musul'u maalesef kaybettik. Cevabımız da Musul sorunu, Musul meselesi olmuş oldu. bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması'yla biliyorsunuz ki çözülmüştü ama aleyhimize çözülmüştü. Geldik yirmi beşe. Fulton söylevinde komünizm tehlikesinden bahseden demir perde deyimini ilk kez kullanan devlet adamı hangisidir arkadaşlar? Tabii ki de İngiliz Winston Churchill'dir. Demir perde deyimini ilk kez kullanmıştır Fulton söylevinde. yirmi altıdayız. Türkiye Cumhuriyeti'nin de Kunuri Muharebeleriyle yer aldığı ve bin dokuz yüz elli üçte sona eren savaş hangisidir? Biliyorsunuz ki Tahsin Yazıcı e, komutasında arkadaşlar e, gerçekleşiyor. Hangi savaş? Kore Savaşı. Kunuri Muharebeleri de önemlidir bu noktada. Son sorumuzdayız. Bakalım sorumuza. Birazcık uzun olacak. <clears throat> Umarım gözüküyordur. Aşağıdakilerden hangisi Demokrat Parti dönemi iç politikası, Demokrat Parti dönemi Türk iç politikası gelişmelerinden değildir? Bakalım. Atatürk'ü Koruma Kanunu kabul edilmiştir. Doğru.
Atatürk resminin devlet dairelerine ve paraların üzerine tekrar konulması kararı alınmıştır. Biliyorsunuz ki Demokrat Parti'den önce İsmet İnönü Atatürk'ün resmini kaldırılıyor. Kaldırıyor devlet dairelerinden, kendi resmini koyuyor. Paraların üzerinden Atatürk'ün resmini kaldırıyor, kendi resmini koyuyor. Demokrat Parti bunu ne yapıyor? Tekrar eskiye döndürmüş oluyor. Atatürk'ün resmini tekrardan devlet e, dairelerine getiriyor ve paraların üzerine tekrar Mustafa Kemal'in, Mustafa Kemal Atatürk'ün tekrar konulması kararı alınıyor bu şekilde. Arapça ezan okuma yasağı kaldırılıyor arkadaşlar. Demokrat Parti dönemine kadar biliyorsunuz ki ezanlar Türkçe okunuyordu. Daha sonra e, Arapça okunması tekrar kararlaştırılıyor Demokrat Parti döneminde. Atatürk'ün naaşı Etnografi Müzesi'nden Anıtkabir'e defnedilmesi gerçekleşiyor arkadaşlar bu dönemde. Biliyorsunuz ki Mustafa Kemal'in bin dokuz yüz elli üç yılına kadar, on Kasım bin dokuz yüz elli üç yılına kadar e, Etnografi Müzesi e, neredeydi? Ankara'daydı. Burada kalıyor Atatürk'ün naaşı bin dokuz yüz elli üçe kadar. Daha sonra Anıtkabir'e e, defni gerçekleşiyor. Müstakil grup oluşturularak parti içi denetim sağlanmıştır. Bu İsmet İnönü dönemindedir. Müstakil grubun oluşturulması. Evet, bu sorumuzla birlikte sizlerle beraber yine sınav provasını yapmış olduk. Umarım sorularımızı beğenmişsinizdir ee, arkadaşlar. Ee, elimden geldiği kadarıyla ÖSYM çizgisinde sorular yazmaya çalışıyorum. İnşallah sizlere fayda sağlıyordur. Ee, kendinize çok ama çok dikkat edin. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.